Efendim müdürüm.
Maalesef üzücü bir haber var Sayın Valim.
Söyle müdürüm. Ne? Bayram. Bizim Bayram.
Örgütün kullandığı silahlarla aynı. Bayramı tanıyan herkesin bilgisine başvurmakta fayda var.
Çıkalım mı?
Çıkalım. Bunlar kim?
Erdal'la kardeşi Elmas. Bayram'ın en yakınları.
Onlarla konuşmak istiyorum.
Yüzbaşı.
Buyurun.
Burası benim saham.
Aksini söylemedim.
Heyecanını anlıyorum. Ancak bu işlerden bizim de biraz anladığımızı hatırlarsan.
Haklısın müdürüm. Senden haber bekliyorum.
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biraz konuşalım çocuklar.
Daha bu sabah gördüm çarşıda. Öyle mutluydu ki o kızla el ele.
Benim daha dün gibi aklımda Melek. Sanki 5 dakika önce olmuş gibi. Şu kapıdan girdi Bayram. Şöyle kucağında çaputa sarılmış bir şey. O şey. O öksüz işte. Sal yok. Motor yok. Nehrin kıyısında doğurmuş anası öyle. Doğururken de ölmüş. Getirip bıraktı masama. Madem ki devletsin dedi, Karasu'nun hesabı senden sorulur. Cümle dertlerin hesabı senden sorulur. Ben bu hesabı nasıl ödeyeceğim Melek?
Bayrama bunun hesabını nasıl ödeyeceğim ben Melek? Öksüze ben bunun hesabını nasıl ödeyeceğim Melek?
1,5 yıl oldu Faruk. 1,5 yıl.
Öksüzün anasına bir doktor yollayamadık, bir ebe yollayamadık. Köprü desen yarım yamalak kör topal. Biz bayramı bile yaşatamadık Melek. Biz bayramı bile yaşatamadık. Vali ne yaptı? Her gördüğü yerde bayrama çattı. Bayram, bu çocuğun adı Öksüz mü hala?
Nenni, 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 nenni,
Öksüz tabii. Öksüz tabii. Ne olacak ki başka? Öksüz.
Yok oğlum, yok.
nenni, bebek o.
Öksüz ne olacak ki başka?
Nenni, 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 bebek o.
Sustur şu çocuğu Melek. Şu çocuğu sustur Melek.
Elmalı'da çıktım yayan, dayan dizlerim dayan. Emmim atlı, dayım yayan.
Bayram karınca incitmemiş hayatında. Nasıl incitilir bilmez. Bir keresinde anlattı. Köylük yerde hasada yakın kuşlar musallat olur ekine. Köyün çocukları ellerinde sapan sabahtan akşama kadar kuşlara taş atarmış. Bayram hiç taş fırlatmamış kuşlara. O hep eliyle kovalamış. Yoksa senin dediğin gibi öyle zararlı faaliyet olacak şey değil yüzbaşım. Vallahi olacak şey değil.
Bütün bunların sebebi o Beşir Dangala.
O herif beni hep rahatsız etmişti.
Örgüt disiplini diye boşuna yırtmıyoruz kendimizi.
Sağ ol kardeş.
Afiyet olsun. Bu dediklerim Meryem için de geçerli. Toparlanacağız Beyto. Acilen ve hızla toparlanacağız. Daha önce de oldu. Bundan sonra da olacak. Yeni adamlar, yeni silahlar. Bu uzun bir mücadele. Savaşta mevzi kaybedebilirsin. Ama bu savaşı kaybettiğin anlamına gelmez, tamam mı? Gelmez. Para konusunu Ethem'le hallet. Dağ kadrosunda yeni bir lidere ihtiyaç olacak. Akıllı uslu birine. Demek istediğimi anladın mı?
Anladım.
Daha açık anlatayım. O akıllı uslu adamı bulana kadar dağlar sana emanet Beyto.
Bu bir ifade değil Elmas. Bayrama neler olduğunu anlamaya çalışıyoruz.
Son zamanlarda Bayram'ın çevresindeki insanlar değişmiş.
Öyle.
Senin de çevren değişmiş. Üniversiteye başlamışsın.
Doğrudur.
Ortak tanıdıklar?
Yok.
Bayram'ın çalıştığı dükkana uğrar mıydın?
Ara sıra.
Dükkan sahibi Beyto. Ya da Bayram. Ya da oraya gidip gelen başka birileri. Senden bir şey istedi mi hiç? Özel bir şey.
Ne diyor bu adam müdür bey?
Lütfen sakin cevap ver.
Bayram bilerek veya bilmeyerek bir şeylere bulaştı. Ortasına düştü. Her neyse. Belki seni de bulaştırmak istediler. Belki bu yüzden evlenme teklifini geri çevirdin.
Kim ne isteyecek benden ha? Hangi cesaretle?
Elmas, sakin ol, otur.
Olamam müdür bey, olamam. Baksana ne diyor?
Kızman yersiz. Eğer varsa böyle bir ihtimal ben seni korumakla yükümlüyüm.
Beni koruma. Sen beni koruma. Bir sefer korunmak istedim ben, bir sefer. Başpınarları bildin mi ha? Başpınarları. Orada. O gece. Kocamı öldürdüler benim. Kundakta bebeğimi öldürdüler. Beni o gece kimse korumadı. Hiç kimse. Bundan sonra da korumasın. Neyim kalmış ki benim korunacak?
Kasıntı şey. Bir halt sanıyor kendini. Ha, bakar mısınız? Bir çocuk vardı, öksüz.
Hı hı.
Bir kadına getirildi hani.
Aa evet, vilayete götürdük. Vali Bey'in eşine gönderildi.
Sağ olun.
Rica ederim.
Neden sordun ki? Elmas niye sordun?
İyi misin yüzbaşım?
Evet beyler.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Ne durumdayız?
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Müdürüm, buyurun.
Tutuklu sanığın ifadesinden yola çıkan emniyet birimleri, inşaat malzemeleri satan bir dükkanda yaptıkları arama sonucu kısa bir süre önce terk edildiği anlaşılan mekanda Bayram İnce ve Şakir Karakaya isimli şahısların cesetlerini buldu. Aynı aramada çok sayıda
Zavallı Bayram. Hastanede ziyaretime gelmiş. Doktorlar varmış yanımda. Görüştürmemişler. Aşağıda oturmuş birkaç saat. Erdal, Elmas, o.
Şşş, tamam canım, tamam.
Tekin. Niye böyle oluyor? Niye tek tek ölüyoruz? Niye hep birlikte bir defada değil de acı çekerek böyle tek tek? Ha?
Asıl ilginci bulunan ikinci ceset.
Şakir Karakaya, Beşir'in abisi.
Bayram, Şakir'in silahından çıkan mermiyle öldürülmüş. Diğerleri de Şakir'i temizlemiş.
Peki sebep?
Bence Beşir'in ortadan kaybolmasıyla ilgili. Şakir kardeşinin izini sürüyor olabilir.
Peki müdürüm, bu Beyto ile kızın gittiği yer belli mi?
Bilinmiyor. Dışarıdan bakınca masum bir iş yeri. Kazdıkça cephane çıktı.
Vay be. Defalarca oturduk orada. Çayını içtik. Sohbet ettik. Elini sıktık.
İnsan denen muamma.
Olmasın be müdürüm. Bu kadar da olmasın ya. Olursa biz daha çok bayram kaybedeceğiz.
Yakından tanır mıydın Bayram'ı?
Evet.
Soruşturmada bir ilerleme var mı?
Evet.
Baktığın zaman nasıl da sakin bir gece.
Evet.
Beni seviyor musun? Boş bulunursun diye hayal ettim ama anlaşılan pek şansım yok.
Bir şeyler içelim mi bir yerde?
Gazeteye gidip haber yetiştireceğim. Çıkınca arayayım mı seni? İstersen gelebilirsin bana.
Yıpranmanı istemiyorum.
Sessizlik daha mı az yıpratıcı?
En azından saldırgan değil.
Saldırdığımı mı düşünüyorsun sana?
Bana değil Esin. Kendine saldırıyorsun.
Doğduğu gece en acı yüzünü gösterdi ona. Annesinin doğum sancıları tuttuğunda ışıkları tek tük yanan ücra bir köyün tenhalığına hapsolmuştu. Babası Bayram kara suyu geçip hastaneye yetiştiremedi karısını. Öksüzün doğum çığlıkları annenin ölüm feryadına karıştı.
Aslında Bayram hayatta hiçbir şeye yetişemedi. Mutluluğa bile. Gönül nikahıyla evlendiği gecenin sabahında bir depoda anlaşılmaz bir şekilde ölüsünü buldular. Öksüz annesini tanımadı. Babasını hatırlamayacak. Hayat ona bu sevgisiz yüzünü göstermeye devam ettikçe galiba öksüz de tıpkı babası gibi hiçbir şeye yetişemeyecek. Onu bekleyen acılardan başka.
Elimi sıkın lütfen. Şimdi sol elimi. Kendinize çekin. Tamam, yeter bu kadar.
Merhaba.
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 Nedir durum?
Yarın sabah bir MR daha alacağız.
O ne için?
Patlamadan sonraki düşme sırasında omurlarda ciddi zedelenme söz konusu. Bu da omuriliğe bası yapmakta.
Yani sorun sadece bel omurlarında olmayabilir mi?
Maalesef.
Bacaklardaki dikişler alınana kadar bu konuda bir şey söylemem mümkün değil.
Ben de ne zaman taburcu olurum diye soracaktım.
Bunu konuşmak için biraz erken. Şimdilik iyi günler.
İyi günler.
Ama saçma değil mi? Sonunda diyecekleri belli. Yürümeniz imkansız. Bunu söylemek için dünya kadar dolambaçlı yola ne gerek var?
Leyla, keser misin saçmalamayı?
Cenaze nasıldı?
Yani bu dünyada konuyu değiştirmek için cenazeden bahseden tek kadınsın.
Kusura bakma.
Yürüyeceksin. Tamam. Hı? Kızına söz verdin. İnsan çocuğuna bir söz verince tutar.
Anlatsana cenazeyi.
Başlayacağım ama cenazenden. Cenaze cenaze. Yetti be.
Tekin nereye?
Bekle orada. Geleceğim.
Leyla Hanım'a gelmiştim. Müsait mi?
Hı hı.
Veysel Bey. Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Ben de.
Hah, Aslı iyi oldu seni gördüğüm.
Telaşlısın hocam.
Evet, öyleyim biraz. Bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Tabii, nedir?
Soru sormak yok. Dediğimi yapacaksın, o kadar. Anlaştık?
Tamam.
Hadi gel.
Merhaba.
Merhaba.
Abin evde mi?
Yok.
Bayramın üstünden çıkanlar. Birine teslim etmek gerekiyor.
Bu ne?
Bebek sendeymiş. Onun eşyası. Kaldığı evden aldık. Lazım olur.
Sağ ol.
Dün için özür dilerim. Niyetim seni hırpalamak değildi.
Keşke becerebilseydin hırpalamamayı.
Haklısın. Bazen bunu özellikle yaparız.
Sebep?
Dün bana ağzına geleni söyledin ya. İşte o lafları duymak için.
Yani?
Temiz kalmayı becermiş her insan bir rahatlıktır Elmas. Bizler, herkes ve bütün dünya için bir rahatlık. Bir yere mi gidiyordun?
Bayram mezarına gidiyorum.
İyi, atla götüreyim.
Yok lüzum yok, giderim ben. Yüzbaşım.